Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yine çok rahat ve çok şık bir ikili takımla karşınızdayım. Hemen detaylandırmak istiyorum. Krep aerobindir, yakından kumaşını görelim hanımlar. Gayet rahat bir kumaşı vardır. Yakasında güzel bir broşu bulunup kolonlarında bir iti mevcuttur. Pantolonumuzun formu bu şekilde. Beli lastiklidir. Tuniğin şöyle üzerimde duruşunu göstermek istiyorum. Çok güzel renk seçenekleriyle mağazamızda yerini almıştır ve siz değerli takipçilerimizi beklemektedir. Bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.